Merhaba arkadaşlar, benim adım Ozan. Kiraz Gaming'in bir başka videosuna daha hoş geldiniz ve Sensa The Very Organized Thief Fantezi Serisi bölüm 3.5. Tuna'nın oynadığını görünce birazcık kıskandım tabii ki, çünkü bu benim bulduğum bir oyundu. İlk oynayışımızda hep ben oynadım. Tuna hep izledi böyle, oynamayacağım mı dedim, yok dedi. Son bir baktım videoda adam OP olmuş. Kıskandım birazcık. Ama yine de çok güzel oynuyor. Hala benden daha güzel oynuyor. Ama en azından ben de size nasıl oynadığımı göstermek istedim. Şimdi bakalım. Şimdi Q'lan Blender, gitar, laptop, Diamond Ring, tablet, DVD player, radyo, tablet. Space. Radyo, gold bar. Tamam. Bir de para bulmamız lazım. Şimdi şu parayı alalım. Paralar hep aynı yerlerde ama diğerleri değil. Şimdi Blender şu olması lazım. Aynen. Şurada bir para olacaktı. Aa, burada. Şimdi Tuna'da öğrendiğim kadarıyla adam gelmeden şunları yok etmemiz lazım. İlk önce alarmı yok ediyoruz. Çünkü diğerini yok edersen alarm çalıyor. Çünkü mantıklı olarak. Şurada para vardı. Radyo da şurada. Tamamdır. Gitar, laptop, diamond ring. Ring. Burada mı? Aa, anahtar olur. Aa, gitar şurada. Güzel. Shift'ten koşabiliyoruz. Unuttum. Laptop, diamond ring, DVD. Şimdi diamond ring'in burada olduğunu tahmin ediyorum. Aç kapıyı. Şu rekor kırmaya çalışalım. Hadi. Very Organized Thief isimli olursam lan Tuna'yı geçmiş olurum. Ve Tuna'yı geçmek benim için büyük bir şeref olur. Neydi? Diamond Ring. Güzel, şurada bir tane para olacak. Aynen. DVD player. O DVD player nerede? Burada mı? Aynen. Hemen aç şu kapıyı. Bakalım. 9931. Lan. Tuna gibi masaya almayacağım ha. Güzel. Saat çaldı ama. Siz galiba yine duymuyorsunuz. Her benim videomda olduğu gibi.
Hadi bakalım, The Very Organized Thief olursak rekor kıracağız. Yani Tuna'ya geçmiş olacağız. Ve dediğim gibi benim buradaki amacım Tuna'ya geçmek. Şimdi Tuna her zaman şuradaki parayı alırdı. Ben de bisiklet alacağım ama alamıyoruz. You escaped! Yay! 38.611. 2 dakika 30 saniye. Very Organized Thief! Hadi. Harika. 2 tane Master veya 2 tane Very Organized Thief yaptığım gibi geçiyorum Tuna'yı. Şimdi bakalım. Radyo, bracelet, gitar, mobile phone, kettle, DVD player, TV. Televizyon şimdi cebine sokar adam. DVD player şu mu? Para. Şurada. Bir de daha da zor var. Greedy Thief diye. Yani kıskanç. Ha hayır, açgözlü. O açgözlü thief olmak için kettle hangisi? Hah. Açgözlü thief olmak için bütün paraları toplamamız lazım ve onların hepsini ezberleyecek ya da bulacak kadar şey değilim. Şunu al. Bracelet, mobile phone, gitar, radyo. Bracelet, mobile phone, gitar, radyo. Mobile phone, mobile phone değil. Bazen kelimeleri söyleyemiyorum. Burada hiçbiri yoktur ama parayı alalım. Dediğim gibi paralar hep genellikle aynı yerde oluyor. Bracelet, mobile phone, radyo. Şimdi radyonun aşağıda olduğunu umuyorum. Gold bar'ı artık saymıyorum. 21.61. Tamam, güzel. Bracelet burada mı? Aa, şuradaki parayı almayı unuttum öncekinde. Bracelet, yay. Aa, saatmiş. Alarmı kesmedim. Radyo buradaymış. Bracelet, mobile phone. Tuna da bana demişti en kötüsü bracelet diye. Ne? Ha, para. Şimdi Tuna'ya hak verdim. Para. Heh. Saat çaldı. Bracelet koltuk aralarında oluyor ama mobile phone nerede? Koltuk araları. Git. Git.
Bracelet şurada da olabilir. Aynen. Ulan keşke alarmı kapatsaydım. Güzel. Mobil phone kaldı, kahretsin. 2161 olması lazım. Güzel. Mobile phone nerede? Burada olduğunu zannetmiyorum. Aşağı atla, hadi hadi. Burada mısın? Mobil telefon. Ay, vallahi da yok ya. Yapma ya Master Thief. Hadi. Master Thief olsam ne olur? Telefon kendini göster. Araba geldi. Allah kahretsin. Işığı kapat. Aşağı inmem lazım. Bir de garaja bakalım. Lan al şunu. Niye Counter Strike'daki hedef? Geldi ya. Hayır, alamadım. Ya telefon. Bu ne? O bıçak. Neden bu? Beni göremez ki. Aa lan geliyor. Şş, gelme. Şş, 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 şş. Telefon. Sen ağzına koruma. Aa, mal. Tuna'nın taktiği. Git lan. Al al. Dur dur dur. Dur dur dur. At şunu. Oh. Oh. Oo. Organized Thief. Master Thief'in 1.6. Yani bunun anlamı şu an Master Thief sayılıyorum. The Very Organized var. Ya Master ya da Very Organized. Diğer türlü ondan 6 aldığım gibi kaybediyorum. Bicycle. O bicycle. Bicycle. Güzel. Stamp album, toaster, mobile phone, tablet. Mobile. Ay, mobil phone. Senden nefret ediyorum. Ne lazımdı? Toaster. Bir de microwave. Maşallah sesi de geldi. Aa, sandalye üstüne çıktım. Ah be.
Dur lan. Oha, içine soktu. Hayır, unutmayacağım. Lan. Bicycle style. Bicycle. Hayır, hayır, bicycle. Hayır, bicycle. Stamp album. Headphones. Mobile phone ve tablet. Tablet masada değil miydi? Ay, buradan değil. Tablet hep şu masada olmalı. Bicycle, headphones, stamp album. Hep bakıyorum ya. Headphones. Bisikletin nerede olduğunu biliyorum. Onun yeri hiç değişmiyor. Stamp albüm şu. Tablet şu. Ofis anahtarını bulamadığımıza şaştım ben. Hayır. Ne kaldı? Bicycle'ı biliyoruz. Mobile phone. Gerçekten mi? Abi bu ne biçim bir telefondur? Lan. Allah aşkına adamlar telefonu dünyadan banlamış banlamış. Yok, bu oyunda telefon yok. 60-48. Ben buradan bunu anlıyorum. Bu oyunda telefon falan yok. Bir alt kata bakacağım, yoksa düz gideceğim. Ve Master Thief olacağıma dua edeceğim. Beni Master Thief yap tanrım. Hayır, bu oyunda telefon yok. Bir insan telefon başka nereye koyar? Buraya koymaz. Hangi gerizekalı koyar buraya telefon? Bisikletimiz de burada. Yok, hadi bay. Ben kaçtım. Keep searching mi? Ya hayır. E kardeşim. Ya istemiyorum, istemiyorum. Allah aşkına istemiyorum ya. Bu nedir? Buzdolabına mı koydun? Hayır, adam telefonu oyundan banlamış. Yok, bu oyunda telefon falan yok. Ay, adam geldi ya. Niye gitmeme izin vermiyorsun? Şimdi adam dışarıda, gidemezsin. Alın. Evet, Tuna'ya kaybettim.
Tuna'yı kaybettim. Para ver bari. Mutlu musun Tuna? Abi telefon yok bu oyunda. Kaç. Of. Organized Thief. Kahretsin. Hadi be. Ağlayacağım ben hadi. <laughs> Hoşçakalın. Geri geldim. Ve hayır. Ağlamayacağım. 3 el daha. Bu sefer Tuna'yı yeneceğim. Bu oyunu ben başlattım ben. Telefon seni ağzına. Stamp albüm, gitar, jewelry box, statue, pocket watch, barbecue, painting. Ha, pocket watch. Nefret ederim ondan da. O da bok gibi bir şey. Bulunması imkansız. Şurada bir tane para yok muydu? Deterjan. Burada para var. Yoktu. Var yoktu. Açım. Alarm göremiyorum. Güzel. Barbekü orada. Resim, statü. Resim sayılır mı? Hayır, bu resim sayılmıyor. Pocket watch. Painting, jewelry box. Stamp albüm, gitar. Şu painting sayılıyor. Hangisi painting o zaman? Hepsi resim bunların. O zaman bu. Aynen. Yere düştü sandım. Gitar. Pocket watch, barbecue. Hep aynı şeyleri yeniden yeniden söylüyorum. Stamp albüm. Lan. Sandalye. Pocket watch, barbecue. Pocket watch, jewelry box. Tamam, bunları aklımda tutmam lazım. Şimdi yine anahtar buradan çıkar. Saat çaldı. Jewelry box. Pocket watch odanın içinde olduğunu umut ediyorum. Anahtarı bulamadım ya. Anahtar.
Anahtar. O bu sefer de anahtarı mı hayattan banladı? Anahtar. Oğlum. Ha, ayıcık. Anahtar. Gel bile bile bile. Anahtarı ne yaptı? Anahtarı ver bana. Anahtar. Bu evin altını üstüne ederim. Bu arada merak ediyorsanız adam sana vuruyor, hiçbir işe yaramıyor. O zaman istediğin gibi gez falan derseniz. Herhalde anahtarı kilitli odada spamladılar. Spamladılar. Canlandırdılar. Adam sana 3 kez vurduğunda ölüyorsun. O yüzden ben 2 kez vurduğunda hemen aaaa deyip kaçtım. Yok, adam geldi. Anahtar çıkmayacak. Anahtar neden? Beni sevmiyor. Duşa girsem. Of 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 of. Dur dur dur. Ben bir <gasps> Dur lan. Lan çekil çekil. Escape escape. Oh. İlk kez bu. Oha, 2244. Yok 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 yok. Organized Thief, tamam. Hayır, vazgeçmek yok. Bu yüzden yok dedim. Ha hayır. Bir tane very organized thief alacağım. Şimdi 3 2 1 başla. Hemen Diamond Ring, Kettle, Blender, Jewelry Box, Digital Camera, Laptop, Rare Wine. Güzel. Pocket Watch. Senin ağzına sıçayım. Rare Wine mavi olan demişti Tuna bana. Blender. Diamond Ring. Kettle. <laughs> Rare Wine. Dijital kamera, laptop, jewelry box. <laughs> Laptop. Şimdi anahtar çıkmaz var ya. Dijital kamera ve jewelry box. Şuradaki parayı aldığımı umut ediyorum. Almışım.
Dijital kamera, bir de neydi? Shulker box. Çok havalı ve hızlı da söylüyorum. Dijital kamera. Şuradaki parayı alalım. Dijital kamerayı alalım. Ve saat hala çalmadı. Lan unuttum. Al işte. Anahtar yok. Yapma ya, gold bar yok. Anahtar. Oğlum. Sen nereye saklandın? Saat çaldı. Lan anahtar. Senin gibi anahtarım olsaydı var ya, sevinmez. Evlat olsa sevinmez bu anahtar. Hayır lan, niye uzun yol seçtim? Hadi lan, very organized thief olabilirim. Nerede o? 33, 79, onun 7 olduğunu umut ediyorum. Ve ön kapıdan kaçacağım lan. Hadi, hadi. Kaçtım ön kapıdan. 2,5 dakikaydı. O 39.000. Aa, 2.49. 49. Very organized thief. Master thief, very organized thief. Hadi. Şimdi bunun üstüne 3.75 bölüm çıkaracak. Ozan'ı geçeceğim diye. Laptop. Diamond ring, DVD player. Para. Toaster headphones. Toaster. Şurada. Headphones, kettle. Kettle nerede? Kettle şurada. Headphones, bicycle. Bicycle. Şunu bir de doğru söyleyebilsem. Para. Alarm ötmedi. Bicycle, laptop, diamond ring, headphones. Bicycle biliyoruz. Yani laptop, diamond ring, headphone. Laptop, tamam, diamond ring, headphone. Diamond ring. Evet, tamam, artık sadece diamond ring ve headphone. Güzel. Çık yukarı, çık yukarı. Diamond ring, hayır yok. Diamond ring. Diamond ring.
Diamond Ring de yok ya. Az önce de otomatiğe bağladım. Diamond Ring, Diamond Ring. Da Diamond, Diamond Ring. Diamond Ring, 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 Ring. Da Diamond Ring, Ring, Ring. Diamond Ring. Kulaklık büyük ihtimalle o şeydi ama Diamond Ring. 65-96 güzel. Saat çaldı. Bundan da galiba 2 dakika oldu demek. Diamond Ring burada olduğunu umut ediyorum. Bracelet o. Diamond Ring. Bicycle. Buradan. Ve Tuna'yı geçtim. Uzun bir çalışma sonunda. Uzun bir çalışma sonunda yeni bir rekorla Tuna'yı geçtim. 2 level üstün. Hadi bak, bir level üstün olsaydım 2 kez yaptım bunu diyecektim. Diyecekti. Ama bak 2 level. 2 level. Ama yanlış hatırlamıyorsam en son yaptığımda 3'ünde bir Organized Thief yapmıştı. O yüzden her zaman benden daha iyi bir hırsız olacak. Ama bu kötü bir şey. Ama maalesef bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.